Zaman zaman hayatın içinden hikayeler de paylaşıyoruz biliyorsunuz. Onlardan biri Çorum'da bir kedi İnsanlara küstü. Bundan 4 yıl kadar önce bir binanın çatısına çıktı. Çevredekiler önce onun çatıda mahsur kaldığını düşündü. İtfaiye ekipleri çağrıldı ama onlar da kediyi aşağı indiremedi. Küskün kedi hayatına çatıda devam ediyor.
İnsanlara küsmüş, insan içerisine girmeyip hayatını çatıda sürdürüyor.
İnsanlara küstü, soluğu çatıda aldı. Tam 4 yıl oldu, kimse onu indirmeyi başaramadı.
İtfaiyeciler geldi, az şey yaptılar, vatandaş çıktı. Çatının arasına girdiğinde çıkardı, indiremiyoruz bu kediyi.
Çorum'da bir binanın çatısındaki kedinin ilk başta mahsur kaldığı düşünülmüştü. Önce esnaf onu indirmeye çalıştı, başaramayınca da itfaiyeye haber verildi.
İtfaiye 3-4 kere geldi, indirmeye kalktı. İnmiyor.
4 yıldır inmiyor efendim, 4 yıldır.
Tüm çabalara rağmen kedi çatıdan inmedi. Esnaf insanlara küstüğüne inanıyor, yiyecekleri ise çatıya atılıyor.
Yiyeceğini, suyunu temin ederek yaşamına sağla diyoruz.